Başımız sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Mevla mekanını cennet eylesin. Cumhurbaşkanımız da taziyelerini iletiyorlar. Rabbim mekanını cennet eylesin. İnşallah orada buluşmayı nasip eylesin. Ardından bu kadar insanın rahmet okuduğu bir güzel insan.
Öyleydi gerçekten. Çok güzel insan.
Güzel insandı. En önemli vasfı buydu herhalde. Yani bilim insanlığı vesairenin yanında herkes onu hayırla yad etmeye devam edecek. Eserleriyle, çalışmalarıyla, öğrencileriyle inşallah güzellikler bırakmaya devam edecek. Allah gani gani rahmet eylesin. Tekrar sizlere de sabrı cemil ihsan eylesin inşallah.
Sizlere ömür versin.
Çok gerçekten güzel bir insandı.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani bu gök kubbede bir hoş sada bırakarak gitti.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim cennete kavuşmayı nasip eylesin.
Allah sizlere ömür versin. Türk toplumuna hizmet etmeye devam edin.
Devam edeceğiz inşallah.
Yani bizim dileklerimiz onlar.
Allah razı olsun.
Ya, ona da saygı hürmetlerimizi iletin.
Cumhurbaşkanımızın da selam ve taziyelerini iletmek isterim.
Onu da,
Aileyi de aradı zaten kendisi, konuştular.
evet. Onu da dua ediyoruz. Türk toplumuna hizmet.
Dün akşam da hayırla yad ettik Bakanlar Kurulu'ndan sonra. Kendisi de sordu Doğan Hoca'nın cenaze işlemleri ne durumda diye.
Tamam.
Biz de gerekli bilgileri verdik.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Valimiz, kaymakamımız, diğer arkadaşlarımız ilgileniyorlar diye de söyledik.
Sağ olun. Sağ olun. Hepinize
Son yolculuğunda birlikte uğurlayacağız. Rabbim mekanını cennet eylesin.
dua.
Sizlere de sabırlar versin inşallah.
Sağ olun efendim. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Türk toplumuna hizmet etmeye devam etmenizi diliyoruz Tanrı'dan.
Hep birlikte.
Yani bu bize gösterdiğiniz saygı, Doğan Bey'e gösterdiğiniz saygı için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bizim görevimiz ne demek. Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Yeniden teşekkür ediyorum.
Tekrar başımız sağ olsun inşallah.
Sağ olun. Yeniden teşekkür ediyorum.
Çok önemli bir
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Doğan Cüceloğlu Doğan Cüceloğlu
Ameliyatı geçirmişti. 2 gün önce evinde düştü
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.